Elit Yaşam'dan herkese mutlu haftalar dileyerek programımıza başlıyoruz. Bu haftada sizler için doğa harikası, içinde sağlık, eğlence ve huzur dolu saatler yaşayabileceğiniz birbirinden güzel tesisleri ziyaret ettik. Elit Yaşam başlıyor. İlk olarak yüzyıllar öncesine dayanan tarihi ve milyonlarca insana sunduğu şifa ile adını duyuran Ayaş İçmece ve Kaplıcalarına gidiyoruz. Yemyeşil tabiatın ortasında yüzyıllardır hem kaplıca hem içmece olarak kullanılan bu suyun üzerinde kurulu tesisi sizler için ziyaret ettik. Elit Yaşam programı olarak termal seyahatimizi sürdürüyoruz. Bu hafta Ankara'nın Şirin ilçesi Ayaş'tayız. Ayaş İçmeceleri ve Kaplıcaları Sorumlu Genel Müdürü Sayın Zafer Bey ile birlikteyim. Buradaki termal suyun ve içmece olarak kullanılan suyun özelliklerini bize anlatır mısınız?
Asıl bizim e, suyumuzun öne çıkan özelliği içmece oluşudur. Yoksa termal suların yüzde doksan dokuzu biliyorsunuz kaplıca olarak kullanılır. İçmece olarak özellikleri şunlardır. Mide, bağırsak, e, karaciğer tembelliklerini izale eder. Safra kesesi ve böbrek taşlarının dökülmesine yardımcı olur. Bağırsak parazitlerinin atılmasına yardımcı olur. Vücuttaki toksinleri atması özelliğiyle müzmin baş ağrılarına, ağız kuruluklarına, her şeye iyi gelir. Bunun yanı sıra daha saymakla bitmeyen sihirli etkileri var. Kaplıca olarak, banyo olarak da tabii ki siyatik, lumbago, nevrit, nevralji, romatizmal hastalıklar ve mafsal kireçlenmelerine karşı iyi gelen bir sudur. Buranın tarihi binlerce yıllıktır. Romalılardan kalma tarihi bir hamam varmış. Maalesef şu anda ayakta değil. Onun kalıntıları taş duvar olarak örülmüş. Orada üzerinde motif olan taşlar da var.
sekiz yüz küsur yataklı bir tesisi işletiyoruz. Burada herkes bütçesine göre, olanaklarına göre bölümlerde kalır. Devre tatil sistemine geçiyoruz. Yakında son derece lüks odalarda içinde jacuzzi'si olan, termal sudan istifade edeceğiniz, banyosu, tuvaleti olan odalar hizmete sunulacak. Haftalık satışlar şeklinde olacak bu devre tatiller. İnsanlar son derece rahatlayıp bir şekilde gidecekler buradan. Dinleyenlere belki abartı gelebilir ama gerçekten sihir derecesinde etkiler görüyorsunuz suyumuzun içilmesi neticesinde.
Yurt dışından niye burayı tercih ettiniz bir anlatır mısınız?
Almanya'da belim rahatsızlandı. Ve gitmediğim doktor kalmadı. En son dedim ki kendi vatanıma gideyim. Geldim buraya. Üç gün kaldım. Hem içtim suyunu hem sıcak sularına girdim. Üç gün sonra belim Allah'a çok şükür dedim. Halen de memnunum.
Ben bütün Türkiye'ye, hatta dünya insanlığına buraya gelip suyumuzdan istifade etmelerini duyuruyorum buradan.
Ve şimdi de kaplıcaları, yemyeşil doğası ve şifalı sularıyla Türkiye'nin kaplıca merkezi olmaya aday bir bölgeye gidiyoruz. Nevşehir'in Şirin ilçesi Kozaklı'dayız. Elit Yaşam programı olarak termal gezintimizi sürdürüyoruz. Bu hafta sizleri termalin başkenti olmaya aday bir bölgeye götürmek istiyorum. Kayseri ile Nevşehir'in tam ortasında yer alan Kozaklı'dayız. Yeşili ve şelalesiyle ünlü Roza Resort'a konuk oluyoruz. Elit Yaşam programı olarak Kozaklı'da termal seyahatimize devam ediyoruz. Roza Resort Genel Müdürü Tevfik Ovacık Bey ile birlikteyiz. Termal suyu sağlık olarak nasıl kullanıyoruz?
Suyumuzun çıkış sıcaklığı doksan üç derece. Biz e, insanlara e, bunu kırk iki derece olarak veriyoruz. Suyumuzun en büyük özelliklerinden bir tanesi içerisinde radon gazı var. Radon gazı hücre yenilenmesini hızlandıran, anti-aging uygulamalarında etkin olan bir gaz. Antidepresif özelliğinden dolayı insanlara psikolojik rahatlama sağlıyor. Ortopedik hastalıklardan sonra e, hastalığın iyileşmesinde, kasların eski düzenine, kan dolaşımının düzenlenmesine çok faydalı. Bunun yanında iç hastalıklarda, kadın hastalıklarında özellikle hormonların dengesini düzelttiği için, kadınlarda osteoporoz hormonunu da düzenlediği için düzenli bir fayda sağlamakta.
Tevfik Bey, sezon nasıl geçti? Termal turizm deyince insanlar e, sanki kış turizmi, yaz turizmi biraz karışık anlaşılıyor. Termal turizm e, geçtiğimiz sezonu siz bir değerlendirir misiniz?
Yazın e, yoğun bir dönem geçirdik. İnsanlar kriz döneminde olmasına rağmen termal turizm insanları rahatlatan bir eğlenme ve dinlenme sezonu, e, turizm şekli. İnsanlar e, buraya streslerini atmaya geldiler ve yoğun geçti. E, termal turizm aslında şu anda başlıyor e, ve biz de bunların hazırlıklarını yapıyoruz. İşte ilk sezonumuzu Ramazan bayramıyla açtık. Yoğun bir dönem geçirdik.
Rosa Resort'te termal gezintimizi sürdürürken spa merkezine geldik. Burada Lilyum Güzellik Merkezi'nde bir uygulamaya şahit oluyoruz. Ahmet Bey, nedir yaptığınız işlem, nedir şu anda?
Efendim şu anda işlemimiz taş masajı yapıyoruz. Isıtılmış volkanik taşlarla e, vücuttaki negatif elektriği alıyoruz. Aynı zamanda ellerimizle de diğer vücudun kalan bölümlerindeki kasları gevşeterek hem e, kan dolaşımını hızlandırıp hem bedensel ve zihinsel olarak rahatlamasına yardımcı oluyoruz misafirimiz.
Termal turizm diğer turizm dallarından e, ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi yaz turizminin bittiği zamanda normalde başlıyor. Ramazan bayramında biz termal turizm sezonunu açtık. Orada çok önemli eğlenceler, animasyonlar, aktivitelerle misafirlerimizi ağırladık. Dolu da geçti. Memnuniyet derecesi de yüksekti. Türkiye termal turizmi öğreniyor. E, Termal turizmde yani faydalanmayı öğreniyor. Biz de Kozaklı termal bölgesi olarak e, önümüzdeki dönemde Kasım ayına kadar hastanenin açılmasıyla biz de tam bir termal bölge olacağız ve termal bölgenin merkezi olacağız. Hattı zatında bunu şöyle de diyebiliriz. Kozaklı sağlık merkezi olacak.
Şimdi de Muğla'dayız. Ege'nin şifa ve huzur bulabileceğiniz saklı köşelerinden Dalaman'a gidiyoruz. Volkanik kayalar arasından fışkıran suyu ve şifalı çamuruyla tüm dünyada ün yapan Terme Maris Otel'e konuk oluyoruz.
Elit Yaşam programı olarak termal gezintimizi sürdürüyoruz. Bu hafta Muğla'dayız. Ege'nin incisi Muğla Dalaman'da kurulan Terme Maris Otel'deyiz. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ertaş Kasidecioğlu Bey ile birlikteyiz. Ertaş Bey, niçin e, böyle bir termal tesis burada kurma gereği hissettiniz? Terme Maris'in hikayesini sizden alabilir miyiz?
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Almanya'da sesu imalatı yaparken e, eşimin de arzusuyla Türkiye'de bir e, yer almak, bir yazlık almak düşüncesiyle harekete geçtiğimde Dalaman'da bulunan İncebel Tatil Köyü adı altında olan otelimizin arkasında bulunan altı yüz elli dokuz villadan bir tanesini orada projelerini alaraktan Dalaman'a, Türkiye'ye gelme imkanım oldu. Dalaman'ı bu şekilde tanıdım. Bizim suyumuz, çamurumuz, havamız insanlara o kadar çok iyi geliyor ki bilhassa cilt üzerinde, yani bırakın ciltteki, e, ufak tefek, e, egzamaydı, sivilceydi, bunların iyileşmesini ve derinin güzelleşmesini daha ileri giderekten, e, sedef hastalığını ve, e, sedefin yan, e, hastalıkları olan nörodermitis gibi hastalıkları da en iyi tedavi eden, dünyada ikinci olarak geçen, şu ana kadar ikinci ama ileride lider olacağımızı zannetmiş olduğumuz suyumuz ve çamurumuz var. Kaplumbağalar zaten buraya uzun seneler evvel gelmiş, kendi hayatlarını tamamıyla buraya adapte ettirmişler. Normal şartlarda yetmiş, seksen, doksan yaşına kadar yaşadıkları söyleniliyor Trionyx denilen bu kaplumbağaların. E, fakat bizim kükürtlü sularımızda yüzün üzerinde yüz elli iki yüz sene yaşadıkları söyleniliyor. Normal şartlarda bir kaplumbağanın, deniz kaplumbağasının en fazla senede bir defa yumurtladığı söylenirken bilhassa Trionyx'lerin, bizim sularımızda yaşayan Trionyx'lerin, e, yumurtlamaları beş veya altı defa oluyor. Bu zaten işte insanlara verilen bir müjdedir, bir işarettir, bir mesajdır.
Annenizin bunları ilk defa beslediği yolunda bir bilgim var benim.
Benim annemin onlara karşı göstermiş olduğu yakın ilgi, onlara her Allah'ın günü on on beş sene evvelden bahsediyorum, vermiş olduğu ekmek, onlara sevgi ve ilgi onları burada Termamaris'in etrafına o kadar yaklaştırdılar ki şu anda kaplumbağalar gelen müşterileri, insanları, gördükleri kişileri selamlıyorlar. Aynı zamanda belli bir saatte koymuş olduğum bir müzikle şov dansı yapıyorlar. Ayrıca ilave etmek istediğim bir nokta daha var. Bunların sayısının dünyada bin tane olduğu söyleniyor ve yarısından fazlası Termamaris Gölü'nde yaşıyorlar.
Sesu nedir? Nereden geliyor? Bu marka e, adı nereden geldi?
Valla çok iyi bir şey, noktaya dokundunuz. Şu anda Sesu, Selma ve Suzan Hanım'ın, teyzemin ve annemin ilk heceleridir. Bunların ilk hecelerini ben alaraktan Sesu'yu bin dokuz yüz altmış üç senesinde annemin mucidi ve icat etmiş olduğu e, ağdanın, yumuşak ağdanın daha doğrusu e, eniştemle beraber Türkiye'de pazarlamasını yaptık ve o günden sonra çalışmalarımız neticesinde annemin icat etmiş olduğu ağda Türkiye'de ve sonradan da dünya çapında otuz üç memlekete ihraç ettim. Şu anda e, Sesu Türkiye'de bildiğim kadarıyla, eğer yanlış bilmiyorsam, ilk on markanın içinde bir markadır.
O kadar müşterileri memnun ediyordu ki seri üretime geçtik. Çok beğendiler.
Termamaris Genel Müdürü Kemal Öztürk Bey ile birlikteyiz. Kemal Bey, Termamaris Otel'in özelliklerini sizden alabilir miyiz?
Yılın burada üç yüz otuz günü, e, yaz olması, yani güneşli olması, e, ve yılın sadece bir ayı hafif bir yağmurla geçmesi Termamaris'in kendi özelliği. Bütün dünyadan buraya insanlar binlerce kilometre uçaklardan uçup şuranın güzelliğini, şifasını ve tatilini burada geçirmek için gerçekten çaba veriyorlar. Ve, e, buranın tanıtılmaması için de benden de rica ediyorlar. Çünkü burası bir cennet diyorlar. Keşfedilmemiş bir cennet diyorlar. Ben burada ise bütün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kendi halkıma, Türkiye halkımıza sesleniyorum. Burayı keşfetsinler, buraya bir kere gelsinler, burayı görsünler.
Ege'nin incisi Muğla Dalaman'da kurulan Terme Maris Otel'deyiz. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ertaş Kasidecioğlu Bey ile birlikteyiz. Terme Maris Otel hedefleri nedir? Hangi ülkelerden misafirler geliyor?
Bizim müşterilerimizin yüzde doksanı Rus, yüzde sekizi Alman diyebilirim. Geri kalan da yüzde ikisi etraftan duyan Türkler. Maalesef Türkiye'de tam manasıyla tanınmış değil. Çünkü doluluğumuz o kadar fazla ki inşallah bu sene kış ayında da açık olup Türk müşterilerimize otelimizi tanıtıp tesisimizi onlara da açıp ki hakları olduğu bir değerli olan suyu ve çamuru, çünkü burası Türkiye'nin çamuru ve suyu, Türk insanlarının bundan istifade etmesini canı gönülden arzu ediyoruz.
Sağlık Bakanlığı'ndan bununla ilgili herhangi bir onayımız var mı?
Tabii e, biz Türkiye'de ikinci olarak çamur imalatı yapma hakkını Sağlık Bakanlığı'ndan sahip olmuş insanız. Suyumuzun e, özelliği dolayısıyla da Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatımız, işletme ruhsatımız vardır. Burası bir termal tesisidir ve fizik tedavi mevzunda da aynı şekilde e, tesisimiz buna muktedir olarak çalışmaktadır. Ölüdeniz denilen Dead Sea, İsrail ile Ürdün arasında bulunan Lut Gölü'ndeki e, çamurun otuz bir tane mineral olması bütün Avrupa'daki ve dünya üzerindeki diğer sigorta şirketleri oraya göndermiş oldukları insanların bütün sigorta paralarını ödüyorlar. Biz de şimdi bu mevzuda onlara rakip olduğumuzu ve kendimizin değerini ispat etmek üzere bütün sigorta şirketleriyle anlaşma üzere yola çıktık. Başta Rus sigorta şirketleri olmak üzere Almanya, Hollanda ve diğer sigorta şirketleriyle görüşmeler yapmaktayız.
Termal Otel'de e, spa merkezindeyiz. Filiz Hanım, ne yapıyoruz şu anda? Ne gibi bir işlem uyguluyoruz misafirimize?
Misafirimize kendi termal otelimize ait çamur ve yosunumuzu uyguluyoruz. Yosun ve ter, e, çamurumuza yüz seksen tane mineral vardır. Romatizma ağrısına, eklem ağrısına, sedef ve egzama rahatsızlığında ayrıca selülite toksin atıcı olarak kullanıyoruz. Toparlayıcı, sıkılaştırıcı özelliğe sahiptir. Ayrıca vücutta herhangi bir kaşıntı, yağlama varsa kurutur ve kaşıntıyı da durdurur.
Termamaris Genel Müdürü Kemal Öztürk Bey ile birlikteyiz. Diğer otellerden farkınız nedir?
En önemli olan bir tane ayak refleks masajlarımız. Yukarıdaki olan volkan dağındaki olan kraterin içerisinden biz e, volkan taşları aldık. Bu taşları da refleks masajı suyun içine koyduk. on beş yirmi dakika terapiden sonra, o yürüyüşten sonra insanlarımız gerçekten günlük olan veya da yıllık diyeyim streslerinizi o şekilde atmış oluyorsunuz. Bizim astım mağaramızdır. Astım mağaramız o kadar güçlü ki buradaki gelen yabancı misafirlerimiz on dört ile yirmi bir gün arasındaki olan bir şeyden, tedaviden sonra çok şey gördüm, o ufak elindeki spreylerine attıklarını gördüm. Ha, tam tedavici mi? Tedaviciye yardımcı oluyor. Bizim buradaki içme kürümüz, bütün misafirlerimiz yurt dışından gelenler bidon bidon bu sudan dolduruyorlar, kendi evlerine götürüyorlar. Ee, orada bu sudan daha faydalanmak için günde iki üç bardaktan fazla zaten tavsiye etmiyoruz. Önemli unsurlardan bir tanesi bizim buradaki termal suyumuz. Yazın serin, kışın ılık olan bir termal suyumuz var. Türkiye Cumhuriyeti'nden ve Sağlık Bakanlığı onaylı olan en yüksek mineral termal suyu bizim burada Termal Maris Otelimizde bulunma. Değinmek istediğim en önemli konulardan bir tanesi, burada Türkiye Cumhuriyeti'ndeki olan TÜRSAB'a bağlı A seyahatli belgeler ve bütün seyahat ajantaları e, meslek arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Kendileri bilhassa seyahat acanta arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Tüm yetkilerine sahiplerine kendilerini Termal Maris'e davet edip e, ve burada bir informasyon gezintileri yapmalarını istiyorum ki kendileri buraya gelip e, görürseler e, ve bu cennete de aşık olacaklarına eminim.
Termal sular, içmeler ve kaplıcaların yanı sıra şifa kaynağı başka doğal sularımız da var. Günde iki şişe maden suyu içelim sloganıyla adını duyuran Beypazarı Maden Suyu tesislerine gidiyoruz. Elit Yaşam programı olarak bu hafta da yine maden sularını anlatmaya devam ediyoruz. Beypazarı'ndayız. Niyazi Bey, Türk insanı maden suyunu niçin kullanmalı, ne kadar kullanıyor, tüketim konusunda bize bilgi verir misiniz?
Türkiye'deki sayın halkımız maden suyunu sadece yemeklerden sonra içilen bir su olarak görüyor. Tabii ki çok yanlış. Avrupa'ya baktığımızda insanlar su yerine maden suyu içiyor. Bu amaçla Türkiye'deki tüketim çok çok gerilerde.
Yurt dışındaki insanlar çoğunlukla e, değil genellikle e, mineral water denen maden suyu, yani mineralli suyu tüketiyor. Kişi başı tüketim o taraflarda yüzde seksen, yüz seksen ila iki yüz litre civarında iken Türkiye'mizdeki bu rakam ne yazık ki altı ila sekiz litre mertebesinde. Maden suyu içmek insanlarda eğitim ve kültürle ilgili bir konu diye düşünüyorum. Biz bu sayın halkımızı ne kadar iyi bilinçlendirirsek, ne kadar doğru bilgilerle onlara haberleri sunarsak, inanırlarsa bizlere bu sektörün önü açılır ve insanlarımız daha sağlıklı, daha, daha uzun ömür yaşayabilirler. Biz diyoruz ki sloganlarımızda günde en az iki şişe maden su tüketelim diyoruz. Neden iki şişe? Biliyorsunuz sayın doktorlarımız e, halkımıza diyor ki günde iki ila üç litre su tüketin. iki ila üç litre suyun neden yarım litresi, yani iki şişesi maden suyu olmasın? Çünkü maden suyunda hem su var hem mineral yüklü bir su. Birçok besinden, gıdadan alamadığımız mineralleri maden suyumuzdan takviye etmiş oluyoruz. İçerisinde neler var maden suyun? Özellikle Beypazarı maden suyu neler var? Yüksek oranda magnezyum var. Yüksek oranda kalsiyum var. Yüksek oranda florür var. Demir var. Potasyum var. Yani ben diyorum ki Beypazarı maden suyu bir serum şişesi gibidir. İnsanlar bunu içtiği müddetçe daha sağlıklı, daha dinç, daha enerjik, daha verimli ve daha sıcakkanlı olurlar diyorum. Maden suyu bir öcü değildir. Maden suyu insana can katar. Maden suyu insanın hayat sigortasıdır. İçilmesi halinde insanlar güne daha zinde başlayacaklar, daha başarılı, daha verimli olacaklardır. Lütfen maden suyunu eksiltmeyelim bünyemizden. Maden suyunu bünyemizden mahrum etmeyelim.
Ve bu haftada programımızın sonuna geldik. Elit Yaşam programı olarak tüm ekip arkadaşlarım adına ailenizle birlikte sağlıklı ve mutlu haftalar diliyorum.